Şimdi bu adam seni sarı sarı erdirmiş zamanı çok çektirmiş değil mi?
He, çok çektim, çok çapa çapaladık, yayaklar yaydık.
O güneşin bağrında hastalık bilmez, sağlık bilmez.
He.
Sana bağrı çalıştı.
Doktor yok.
Doktor yoksa bu dinlemez senin hasta olduğunu bilmez, çalış der değil mi?
He.
Ne kadar çapaladın diye sorar bir de.
Ben kendim çalışmazdım bile.
Pancar çapaladık, mercimek yolduk.
Nasıl geçti ömür?
Çok fena.
Efendim?
Ömür nasıl geçti? İyi geçti mi ömür?
Ömür boyuna meşakkatine geçti.
Meşakkat çalışmayla.
Ha, çalışmayına, sıkıntıyla, şeyine.
Şimdi 15-20 yaşındayken şöyle eski günler hatırlayıp da şöyle daha yamalı.
Ha. Ayağımızda bir kasnak çarık.
Ha.
Efendime söyleyeyim bir kanı.
Ya Mustafa sen
İki kelokuz. Koşuyor. Ta şey mucur kadar yerde güvercinlik dirik yer var.
Ha.
Orada sap vurmaya bir saat ya uyku alıyor ya almıyor. Gidiyor. Orada onu yüklüyor. Harman yerine gelene kadar ama sırık sokulu böyle döşümüzü vere vere devrilecek diye zor ceket getiriyor. Üç kelle dönüyor, yastıktan okunuyor.
Hı.
Burada geliyorum, burada ekmeği alıyorum. Tam şu güvercinlik beli dirik. Orada koşa koşa kanıya yetişiyorum. Ondan sonra da babam diyor ki, dehti okuza diyor. Kendi yatıyor.
Hı.
Zaten yoruldum kaçak koşa koşa. Ayağımızda bir kasnak çarık, altı hiç yok. Efendime söyleyeyim, güneş vurdukça ayağımızı sıkıyor.
Ya güneş çarısı mı çarık da sıkar.
Ha, o vaziyetlerle öyle çalıştık, bu hale geldik. 7 çocuk vardı. Sizlere ömür birisi vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Şimdi geçmiş hatırlayıp da şöyle gençliğini ortalığa dev dediğin sıra genç 18-20 yaşında koyun var mıydı?
Ha.
Koyun öyle.
Koyun mu?
He.
Vardı.
Koyunları sürdün.
Koyun 40-50 tane koyun vardı.
50 koyun, otlar neyse o.
Ha. Otla diyorduk, şey diyorduk, bakıyorduk.
Neşen yerinde.
Ha.
Şöyle bir türkü çekme miydin o zamanları?
Çekerdim türkücü. Ha.
Hangi türküler meşhurdu o zaman eskiden?
Ha. Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ha. Dinleyin de sarın kuzun vasfını, sütü temiz bile gemedim aslını. Dürte dürten algan ittim üstünü, beş atlıya selam vermez sarı kuz. Koy verin gitsin dene kıracıya, tarlalarım öteye gitti gıcıya. Satlı ettim kuzun urdunda hacıya, kuz gelince yulana versin yerine. Sarı kuzum bir taş aldım boynumuzunu kırmaya, tüfek bulamadım çekip vurmaya. Satlı gittim kurunu gölde hurmaya, kuz gelince kız kana versin yerine. Koya verin gitsin de kıra depiye, Bileydim bastırmazdım kapıya. Satlık ettim orbun uhta kepiyene. Güz gelince yulana versin yerine. Sarı kuzu çekip dene pazara tuttum. Benim oğluna muhayir sattım. Kanının üstüne üç ağaç attım. Onu bile götürmüyor sarı kuyumuz.
Bu türkülere mi aşık oldu?
Ha? Tabii.
Öyle mi bu türkülere mi aşık oldu sen?
50 yerde düğücü geldi, birinde almadı.
E.
İlle olursa da Mehmet olmasa da Mehmet.
Nasip, nasibiymiş nasip.
Ama sen türkülere yandı diyor. Ben taşın başına çıkar bir türkü söylerdim tepeye diyor. Sen bakındır durarmışsın öyle. Türkü çekerken.
Çığırırdı, iyi çığırırdı gençliğinde.
O mu yaktı seni?
He he, yaktı beni. <laughs> Bu ne mahsuz diye gibi.
Hangi türküyle kandırdın yengeyi?
Gökyüzünde de bölünük bölük turnalar. İnsafınız yok mu kucun aldı dert beni. Gece gündüz hayalına yandım. Mecnun edip çölene saldı dert beni. Geldi benim ile dene inat olurdu. Hicran ocağını sineme kurdu. Keskin kılıç ile kafama vurdu. Eyvah bölük bölük böldü dert beni. Gurbet elde yücene dağlar aşalı. Ah ettikçe karana bağrım tasalı. Ben oğlumdan ayrını düştüm düşelini. Tuttu bölük bölük böldü dert beni.